Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'de sesli kayıt ve görüntülü kayıt nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayacağım. Şimdi videoya geliyoruz sol seçenekten. Ayarlara geldiğimizde ses diyor. Seste normalde bu kayıt sırasında ses kaydı yap işaretli olmuyor. İşaretlediğinizde tamam diyorsunuz. Mikrofonunuz varsa mikrofonunuzu işaretliyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Ses kaydınız hazır olacak. Görüntüde ise tekrar az önceki video yerinden duraklat kısa yolu, kaydet, durdur kısa yolu var. Fare böyle tıkladığımızda kırmızı işaret geliyor mesela. Onun, onun için fare tıklama efekti ekle. Fare imleç gösterdi şu şimdiki oynattığım. Webcam kaplamasını ekle. Bu işte görüntülü. Yani sağ köşede, sağ alt köşede bizi gösteriyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu videom bu kadar oldu. Başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.